Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı komple demire çevirmeyi düşünüyorum. Çünkü bir tane büyük boss yanımda. Bunu demire çevirmesem, evimin üstünü kapatmasam içimden geçecek. Durmadan, bu bayılmadı sürece içimden geçer. İkinci videoyu çektim ama elektrikler gitti diye OBS kaydetmedi. Bunu komple ben demire çevireyim. Geliyorum beyler, tamam mı? Siz de destek amacıyla birer beğeni yaparsanız çok çok sevinirim. Evet arkadaşlar, evimizi bitirmiş bulunmaktayız. Burayı da bitirdik. Seralı, seralı. Hepsi komple demirden yaptım. Oyunu da bu şekilde yaptım. Hatta şu önleri bir kıralım gitsin. Bunları atıyoruz. Hoppala. Oyunlar bize lazım değil. Şimdi sera etkisi için birkaç tane hayvan yakalamam lazım. Arkadaş bunu yaparken yine öldüm. Yine bana saldırdı. Ama şimdi nereye gitti bilmiyorum. Bu tarafa doğru gitti ama ortada kayboldu. Bunu da buraya koydum. Burada bekle. Bunu burada bekle. Bunlar da at gitsin. Bunu da at, bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunlara ihtiyacımız yok. Bunu da at. Bunlar kalsın. Dolap kalsın. Dolap her türlü lazım olacak. Evet, şu tarafa atayım. Dolabı bu tarafa atayım. Bunlar kalsın. Bunlar da bize saldıran hayvan oldu. Daha doğrusu kavga ettiler. Birbirine girdiler. Bunları da son seviyeye getirdim. Hepsi fullledik. Şimdi bir tane pita yakalayalım önce. Bakalım. En yakın yerde pita var mı? Evcilleştirirsek yani bizim için iyi olacak. Bu Elder Phoenix. Değil mi? Bu da olur. Buradan lazım. Oraya nasıl gideceğim? Kanka oraya nasıl gideceğim ki? Dur. Önce yakında. Yakında başlayalım. Bize ne lazım? Bize ne lazım?
Sana parası lazım aslında. Üf. Onun yakında hiç parası var. Ne iştir? Primo, Draw, bilmem, cart, curt. Bilmiyorum. Şimdi pita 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 pita. Oğlum en aşağı bir gel. Şey de boş. Perler nerede? Bura ne lan? Buna gerek yok. Griffin yakında var mı? Yok. Üstü var. Gözcü. Bu ses niye böyle yapıyor ben? İyice Griffin. 85. Bakalım bu ikinci bölümde neler yapacağız. De yakalayalım önce. Gel parası var. Abi bir geçelim para. Para. Ama çok uzaksın. Arkadaş be. Bir de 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 bir de. O bile bulmadı ki. Peradon. Peratı. Apex Phoenix var mı? Apex Rex var. Arkadaş. Apex Rush Dragon 441 evcilleşiyorsa senin de evcilleştiririz de. Çelesin, çelesin. Neyse beyler ben bir yürüyeyim. Yürüyüşe çıkalım. Boğula mola yapmayacağım. Sen bir düş. Tek vururum. Silahım çok güçlü çünkü. Biz böyle gidelim. Şu tarafta acaba bir şey bulup getirebilirsek çok evimize baksanıza. Komple demirde. Evet. İkinci bölümü çekmek için ben elektrik gitmeden önce ben şey yaptım. Ne yaptım bilmiyorum. Bir şey yaptım. Çekmek için video çektim. Arkadaş elektrikler gitti. Yarıda kaldı. Ben de dedim başta yapacağım. Biraz ara verdim. Yine Şey değil. Aha, tamam. 270 sen 370 tamam. Bu. Bunu alayım. Düştüm ya. Sen hoş geldin. Bunu da alabilir miyiz? Bir tane vurayım. Vuramıyorum. Biz ışınlanmayı yapmadık değil mi? Dur ya, çi ya. Dur, gideyim ışınlanma da eve ışınlanma şeyini de yapayım. Biraz da pişmiş et, pişmemiş et getireyim. Bakalım. Bakalım hangisi daha iyi. Şu koyun eti. Nerede oğlum, koyun mu var? Koyun getiririm sana ya. Ben bir bunu ayağa kaldırayım, tekrar geri geleceğim. Evet arkadaşlar geldik. Sen kaç seviyorsun? Sen bakın sana ne vuruyorum. Vuramadık. Buna da bayıtabiliriz. Bunu da bayıtıyoruz. Güzel. Çarpılı bunların az. Kalkar mısın? Eğerini de yaptım. Güçlendirdim de. Şimdi biraz biraz dolaşacağız. Pita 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 pita. Ve şey de yaptık. Bunu da evcilleştireceğiz. Bu bir de bunlara yeni bir güncelleme gelmiş böyle. Dursana. Niye durmuyor? Bu niye yürüyor? Allah Allah. Bunu kafayı mı sıyırmış? Şimdi 7'ye bas, eve git biraz et getir. Bunu inşallah yerin dibine batmaz. Batarsa sıkıntı. Bu niye dolaşıyor? Dur ışığı ısıya. Sana be. Ne? Nereye gitsin? Bunlara ihtiyacım yok zaten.
Large. Bunu da al. Çantana koy. Evet beyler, destek amacıyla bilir abone olursanız çok çok sevinirim. Ben de şey evcilleşeyim. 38. Sen nesin? Kabiliyet. Onu şu maymun vardı ya, demonik maymun. Acaba kaç seviye olanları var? Elder Phoenix'e gideceğim. Elder Phoenix'i evcilleşeyim. Zaten. Elder Phoenix acaba normal bir şey mi yerdi? Hadi uyan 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 uyan. Bugün Elder Phoenix'i de evcilleştirelim. Ondan sonra şey yapacağız. Tarlamıza başlayacağız. Elder Phoenix şeydir. Beyler etrafında döndüğü zaman geçip Elder değil. Bu yerinde durarak. Bir ama hadi be. Onu alıp böyle gideceğim. Bu uyansın, ben geliyorum ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik kuşumuzun yanına. Oha. Ben nereden çıktım be? Bunlar nereden çıktı ya? Kuş nereye gitti? Oğlum bunlar yüzünden kuş nereye gitti ya? Gel de bu kuşu evcilleştir ha. Kuş duvarın içine girdi ya. Oo.
Tamam neyse. Hadi. Hadi yürü gidin. Bunlar nereden çıktı? 1 milyon 2 milyon tavukları var ya. E bu kuş nasıl çıkacak şimdi burada ya? Arkadaş valla anlamış değilim. Neyse bir buraya bakalım. Diğerlerine gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir tane ben uzakta mıyım? E buradaki ne oldu? Ben bir şey anlamış değilim. Buradaki ne oldu? Allah Allah. Neyse bir gidelim. Buna biraz hız da verdim. Şey bastım çünkü böyle bak. 351 yaptım. 60 seviye bilmem. Oğlum bu taşı uçuran kim be? İnşallah bunlar da şeyin içinde değiller ya. Ulan. İsmini unuttum. Buralarda çok canavar bir canavar kısmı var. Oo, Celestin. Celestin. Diğer piteyi de evcilleştirdim. Onu da eve bıraktım. Abu, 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 abu. Sen kimsin? Sen kimsin? Hangisi? Ne bakıyor? Bu ne? Ya şunu alacağım gideceğim. Bak vallahi karışmayacağım size ya. Aa, ben ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyor lan. Ne kadar canice hareket ediyorsunuz ya. Dur lan, Allah'tan bir kuş alacağız dedik ha. Fazla bir şey istemiyoruz ha. Bola bunu tutmuyordu değil mi? Neredesin oğlum? Ben geleceğim yanına.
Ne oldu lan sinek de. Oğlum ben... Tamam. Sen ne istiyorsun? 8 tane. Bekle ya. Arkadaş. Şu sağdaki var ya. Şu var ya şu. Şey ya. 10 da evcilleştireceğiz. Sıra onları da gelecek. Kurt olsaydı iyi olurdu ya. Yeni... Oğlum çok fazla. <coughs> Tamam bu kadar yeter. <coughs> Ey var mı? Acıktıran parkur var. Tamam. Gideyim onu bir alayım. Onu bir alayım. Onu bir alayım. Onu 7'ye bas. Ya 7'ye bas. Bunlar hala burada ya. Ya bana saldıran bir şey olmaz. Bu çok tehlikeli ya. İşimi garanti alayım. Hatta benim öyle gideyim. <coughs> Pardon. Hop. Tamam. Abi o ben fark ederse beni de öldürür. İçimden de geçir. Ama çok yavaş hareket ediyor ya. Dur. Ben bunu alayım. Bir eve geçeyim. Bunun güzel yanı budur. Ama ben buna ne yapacağım? Buna bir hız basmamız lazım. <coughs> Sen bunu alır mısın? Ben bunu bir vereyim sana. Sana biraz hız basmam lazım. Abi hiç hızlı değilsin ya. Hiç hızlı değilsin. Biraz hızlan, biraz hızlan, biraz hızlan, biraz hızlan. 300 sana yeter. Böyle biraz cam vereyim. Bundan sonra da hatta böyle yapacağım.
Geri kalan da buna. Abi, abi. Tamam, hızlı hızlı. Vuruşumuz nasıl? Yani ufak hayvanlar için iyi. Büyük hayvanlar için biraz sıkıntılı. Tam bunları öldürüyoruz. Bunları öldürüyoruz da güçlü bir neden gelsek öldüremeyiz. Mesela hangisi güçlü? Evet. Şimdi bu kadar. 300 şeyimiz iyi. İşte böyle yapacağım. Bu şekil. Evet beyler, bugünlük bu kadar yeter. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Birer beğeni yaparsanız sevinirim destek amacıyla. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.